Bunları da aynı numaraya fakslar mısınız lütfen?
Tabii efendim.
Bana bakın, burada bekleyin, sessiz olun, tamam mı?
Yine kaçmazsın değil mi?
Kaçar mıyım oğlum hiç? Hadi.
Şuradan şuraya kıpırdamayız ha.
Sessiz. Affedersiniz bacım, bir şey soracaktım da.
Bir saniye lütfen, hanımefendiye yardımcı oluyorum. Numarayı tekrar alabilir miyim?
Üzerinde yazıyor.
Allah, doğru yere geldik kardeşim, başarılar dilerim.
Ben de sana.
Allah'ım ya. Oğlum. Şşt. Nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya. Ne yapıyorsunuz? Size sessiz olun demedim mi ben? He?
Derya, ne yapıyorsun?
Komiserim, merkezin faksında bir problem var galiba, onu halletmeye çalışıyorum.
Öyle mi?
Çok teşekkür ederim.
Kime yolluyorsun?
Komiserim, Mehmet Ali komiserimin istediği faksları gönderiyorum.
Hani emniyetteyken yollayacaktın onları?
Komiserim, raporları yetiştiremedik ya.
Hı.
Ne oldu komiserim?
Birine, birine benzettim.
Size nasıl yardımcı olabilirim beyefendi?
Yok, ben bunlardan alacaktım da sonra.
Heh, Memoli arıyor. Alo Memoli.
Ne oldu komiserim?
Biz de şimdi seni arayacaktık.
Başak, Zeynep'le Belgin ablanın yerini bulduk galiba.
Buldunuz mu? Harika bir haber.
Ne olmuş?
Zeynep'le Belgin ablanın yerini bulmuşlar.
İşte bu harika haber.
Alo Memoli, dinliyorum.
Alo, şefle bütün ekiplere haber verin, hemen şeye gelsinler. Ee, şey şey ne, neresiydi Cem orası? Bir, bir dakika Başak, bir dakika. Başak, Ayvalık Edremit otoyolunun karayolunun on üçüncü kilometresinde denize yakın metruk fabrikaya gelin. Metruk fabrikaya gelin Başak.
Tamam.
Nereye komiserim?
Biz şimdi hemen yola çıkıyoruz. Memoli, sakın biz gelmeden bir delilik yapmayın, şefin kesin emri var.
Merak etmeyin.
Tamam, bir de yeleklerinizi... Alo.
Ha, e, Başak, tünele giriyoruz. Tünele giriyoruz, uzaklaşıyor sesin.
Alo.
Ne oldu komiserim?
Kapandı ya.
Baba ne tüneli ya, ben tünel falan göremiyorum.
Oğlum anlasana. Başak diyordu ki dikkat edin kendinize, çelik yelek melik yelek falan diyordu. Biz de tünele girdik, telefon kesildi.
Ha. <laughs>
Telsiz sende mi? Hemen çıkıyoruz Derya.
Burada komiserim.
Orada ne yazıyor lan?
Nereye yazıyor lan?
Kurban, Selo. Çabuk buraya gelin. Çıkar onu gözünden.
Tamam,
hadi, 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 yürü.
Hadi.
Şunu park et bir yere.
Niye verdiler bunu bana?
Bana verdi lan.
Bana verdi.
Bana verdi.
Ver şunu.
Bana vermedi
Ver şunu. Sessiz ol.
Ben sana dedim.
Ne dedin lan, ne dedin?
A'yı ver dedim ya lan.
Ne zaman dedin lan, ne zaman?
Az önce dedim lan.
Çabuk binin hadi.
Sıkış sıkış sıkış.
Lan dur oğlum.
Baba ne diyeceğim ya?
Ne?
Zeyno'yu bu defa bulduğumuzda onu bir daha bırakmazsın değil mi?
Ne?
Oğlum görmüyor musun artık ya? Sizin kaderiniz birleşmiş. Yani ne yaparsan yap, nereye gidersen git, senin yolun Zeyno'nunkiyle çakışıyor.
Niye? Çünkü en başta bana bir kere bulaştığı için köylü kızı başı beladan eksik olmuyor. E bizim de görevimiz onu belalardan kurtarmak olduğu için her köşe başında kesişiyor tabii yollarımız.
Yani aşkla falan ilgisi yok öyle mi?
Yok Güzin ablacığım. Aşkla filan ilgisi yok.
Zaten bütün bunlar bitsin, çıkacağım bir canlı yayına, kuyruğuna bastığım bütün yılanlara ilan edeceğim oradan köylü kızıyla benim bir ilgim yok diye, benim nişanlım falan değil diye.
Tabii tabii. Hatta sabah şekerlerine çıkarsın, e, orada komiklik yaparsın, belki şarkı falan da söylersin.
Cem!
Dikkatli ol Zeynep.
Ne olur çalma, ne olur çalma, ne olur çalma, ne olur çalma. Bir an kalbim duracak sandım.
Aferin Zeynep, çok iyi iş başardın.
Benden de film yıldızı olur değil mi abla?
Hem de nasıl?
<laughs>
Gülsüm Hanım. Gülsüm Hanım. Şuraya bakar mısınız?
Allah kahretsin. Pazarlık bitti anlaşılan. Malları almaya geliyorlar. Acele et Kürşat. Acele et.
Hoş geldin abi. Yoldan gelmişsin. Uzun yoldan. Depo boş mu?
Hı hı. Fulle.
Fulleyim.
İkisi aynı anda çalmak zorunda mı? Hadi güzel kızım benim. Sen telefonu aç, ben de kapıya bakayım.
Tamam anne.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Tamir için gelmiştik.
Tamir mi?
Hı hı.
Alo?
Alo kızım.
Babacığım sen yine uzak bir yerlere mi gittin yoksa?
Bu defa o kadar uzakta sayılmam bebeğim. Hem çok yakında bol bol birlikte olacağız.
Yaşasın.
Anne yok mu?
Var, kapıya bakıyor.
Kapıya mı bakıyor?
Çağırıyorum.
Ee, ama bize çarşamba diye söylemişti.
Hiç bahsetmedi. Unutmuş olacak herhalde. Neyse siz...
Anne, babam telefonda.
Affedersiniz, hemen geliyorum.
Siz babamın arkadaşları mısınız?
Sayılırız güzel kız. Senin adın ne bakayım?
İsmim Damla. Bu da Ayşe. En iyi arkadaşım.
İyi misin?
İyiyim canım. Sadece fabrikada durum sandığımdan çok daha karışık gibi görünüyor. Ona haber vereyim dedim.
Levent'ciğim koşma canım. Yine tatili iptal ediyoruz galiba. Neyse ben alıştım artık.
Hayır hayır. Hiçbir şey iptal etmiyoruz. Ben bugün İstanbul'a gitmek zorundayım. Sizinle de orada havaalanında buluşacağız.
İstanbul'da mı?
Meltem, şimdi eşyalarınızı toplayıp çocuklarla birlikte annenin yanına gitmenizi istiyorum. Biletleri unutmayın.
Ne? Ama niye?
Lütfen hiç soru sorma hayatım. Çok yakında sana her şeyi anlatacağım. Lütfen dediklerimi yap. Yarın havaalanında görüşürüz.
Hakan.
Efendim?
Her ne yapıyorsan eminim en doğru olanı yapıyorsun. Ne olur kendine dikkat et.
Bir şey daha.
Efendim hayatım.
Yarın olur da havaalanına yetişemezsem beni beklemeden o uçağa binip gitmenizi istiyorum.
Ama...
Lütfen dediğimi yap aşkım.
Tamam. Hakan.
Efendim?
Seni seviyorum.
Ben de. Ben de seni seviyorum Meltem.
Alo. Alo canım. Tamirci. Hay Allah.
Eller yukarı.
Dur bakalım kovboy. Nereye gidiyorsun o silahla?
Kötü adamları kovmaya.
Sana evin içinde şu tabancayla oynamak yok dememiş miydim ben?
Ama onların da silahları var.
Kim? Kimin silahı var?
Kapıdaki tamircilerin.
Aman Allah.
Hadi Kadir. Bunlar değerli mallar. Yüklenmeleri uzun sürer. Biz de yukarı çıkıp bir şeyler içelim.
Yok sağ olasın. Vaktimiz yok. Bunları hava kararmadan uçağa yetiştirmem gerek.
Biliyor musun? Şu uçak işine gerçekten kafayı taktım.
Sana iki çanta dolusu para verdim. Artık kendine küçük bir jet alırsın ha. Ha, arada bir bizde gezdirirsin.
Neden olmasın?
<laughs> Ee, şimdi keyfim yerine geldi biliyor musun?
Hadi numara neydi?
Nereden bileyim abla?
Dur dur. Hatırladım galiba. Alo. Memoli.
Çıktı mı?
Ne? Dallas Gıda Pazarı mı? Affedersiniz yanlış. Ay yanlış çevirdim. Ne olacak şimdi?
Ya hadi abla ya acele et ya hadi.
Dur dur.
Uyanacak şimdi ha.
Dur bir dakika. Şu numaraydı galiba. Tamam.
Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek.
Kesin lan. Sırası mı şimdi?
Ağam biz nereye gidiyoruz Allah aşkına ya?
Zeyno'yu kurtarmaya.
Nereye yani?
Bilmiyorum.
Nereye gidiyormuşuz?
Bilmiyormuşuz.
Ha.
Ha biz bu arabayı niye takip ediyoruz Allah aşkına ya?
otuz bir ondan yirmi iki elliye. otuz bir ondan yirmi iki elliye.
Bakalım. Dinliyoruz otuz bir on, tamam.
Komiserim olay yerine intikal etmek üzereyiz. Emirlerinizi bekliyoruz, tamam.
Bütün ekipler gelinceye kadar herkes pozisyonunu korusun, tamam.
Anlaşıldı komiserim. Tamam.
Benden emir almadan hiç kimse harekete geçmesin. Buna Memoli ve Cem de dahil, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.